Evet, Speed'in yarrağı bu arada gerçekten hey maşallah diyorum. Von Moltke'ciğim teşekkür ederim. Hey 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 hey. Gerçekten hey maşallah diyorum. Ben böyle malafat bayağıdır görmemiştim. Ağaç gövdesi gibi. Yani 31 anlıyorum. İşte Speed malafat inceleme videosu gelemiyor <laughs> maalesef. Sen gördün mü Speed'in malafatını? Erlik.
Yok abi, görmedim. Nerede göreceğim?
Abi adam 25 bin kişiye çıkarıp sallayınca internete düştü doğal olarak. Böyle ama
Büyük ihtimalle ben takip etmiyorum, bir de bana ne oğlum ya. Bizim yerli ve milli var.
Abi
Taklit etmiş Cemre'yi.
<laughs>
Bizim yerli ve milli olanı var.
Yerli ve milli Speed'imiz var. Daha doğrusu o yabancı Cemre oldu.
Öyle mi ya?
Evet öyle.
Biden aday olma dedim. I said no falan en son çıkarıyor değil mi?
Now take your Biden and put it in your mama's pussy. Anladın. Sideways. YouTube Kick'e kaptırmamak için banlamıyor galiba. Ay evet, öyle bir şey oldu. Banlamıyorlar bir de. Adam malafatı çıkarttı.
Cemre de banlanmadı ama ona bakarsan yani sanmıyorum ondan olacağını.
Evet, o da evet, Cemre de YouTube'da yarrağını çıkardı da şimdi Cemre'yi YouTube ne kadar sikliyor, o da var. Yani bu dünyanın en büyük yayıncılarından kanka.
Doğru, bir de şey var.
Yani bizim Twitch'te şu an Twitch Türkiye'de harbiden sikiş çevirsen banlanacağını düşünmüyorum ben. Ama dalga çok iyi çocuğun ya. Vallahi çok iyi dalgası. Gerçekten kıskandırttı yani.
Sen hayran kaldı da elemanın dalgası herhalde.
Abi çok hayır, altına yorum yapmışlar.
Faruk abi götten beni.
<laughs> Altına yorum yapmışlar, şey yazık, bizim Turko şey yazmış. Abi bu kalkık halidir değil mi falan yazmış.
Mim'deki gibi değil mi? Konuşsam sadece konuşmak yeterli değil mi? Espri yapsam falan yeterli. Dış görünüşüm benim yok. Tabii kardeşim.
Ah lan. Çok üzüldüm bu arada. Ve çocuğun flaccid yarrağı yani kocaman. Insta'dan DM attım da bir sokak köpeğimiz var. Kardeşim biz yarraktan bahsediyoruz bu yayında ya. Ne sokak köpeği? Benim elimde var şu an bir tane. 50 bine patladı, bütün ameliyatları sahiplendiremiyoruz. Dur ama uğraşmadım. Bir gideyim geleyim.
Aşkolar.
Çözeceğim o işi. Çözeceğim o işi. O işi çözeceğim.
Lan işemedin değil mi?
Lan Allah kahretsin, şunu bir götüme sokayım ya.
50 kane veteriner sikiyor. Abi sorma ya. Yani sokak köpeği indirimi halimi bu dedim. Evet dedi. Dedim Rabbim <laughs> sokağa düşürmesin bizi. Ya bunu açamam ilk insan. Siktir git gerizekalı. Yani yarrak yok ama boxer içinde yarrak var.
Oğlum ne merak sardınız yarrağa, tamam yeter yani.
Now take your Biden
Onu şeyle yaparsınız.
and put him back inside your mama's pussy.
AI ile yaparsınız onu ya.
Sideways. Motherfuckers.
Ama erlik çok fena. Oğlum tamam ya, benim dalgam beni ilgilendirir. Başkasının dalgasını ne yapayım?
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Ben kendi dalgama bakarım.
Abi
Bana ne oğlum <laughs> elemanın dalgasından.
ne oluyor ya? Abi şöyle, bu köpeği ben tamir ettirdiğimde Boromir daha Selin hamile değildi ya. O kadar oldu yani. Bir 4-5 ay bir çocukta kaldı. Sonra o çocuk kickledi falan. Uzun hikaye yani. Ah be abi.
Senin yüzünden It Follows izledim, beğenmedim yanlış biri. Abi yani blockbuster korku filmi değil. Güzel kardeşim. Onu ona göre izleyeceksin. Bence çok iyi bir korku filmi.
Darbeli baktım ona canım.
Niye açık?
Ha çocuklar mı açtı? Sen açtın zannettim ben kapıyı. Değil mi? Başka bir eve mi gideyim? <laughs> Kapı niye açık diyor. Sesin yankılanıyor evde diyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Bak sen boxer'lı yayın yapıyorsun, taklaya gelme. Abi işte benim gönlüm rahat. Benim taklaya gelme şansım yok arkadaşlar. Anladın mı? Ben kalkıp Speed'in yaptığı hareketi yapsam boxer'ımla, ya içeriden dışarı hiçbir şey çıkıp sallanmaz yani. O konuda aşırı rahatım. 3 santim rahatlığı diyelim aga. Ya free kick veremem yani. Uğraşsam olmaz. Adamınkisi şey gibi yani. Yelken direği gibi. Orası. <laughs> Aslanım benim be. Hey maşallah diyelim ya. Hey maşallah diyelim ya. Öyle abi vallahi öyle yani. Amoncum, Amoncum vallahi öyle. Maşallah diyelim. Nazar değmesin diyelim. Devam edelim abi hayatımıza. Hayatımıza bir güzel devam edelim. Evet, CHP'ye soktum arkadaşlar İhtarı. CHP'nin resmi kanalından. Bir saniye abi, öyle sokma değil, ihtar soktum. CHP'nin resmi kanalında yayınlanmış olan Kılıçdaroğlu söyleşimizin videosunu, 1 milyondan fazla izlenmiş olan videoyu kanallarına ihtar atarak kaldırtmış bulunmaktayım. Çünkü bu videoyu yayınlamak için o zaman da bu zamanda benden asla ve asla herhangi bir muvaffakat almadılar. Bana sormadan yayınladılar. Bu durumda bana da telif hakkı doğmuş oldu doğal olarak. Telif hakkı davamızda devam etmekte şu anda kendileriyle. Ama önce YouTube'dan ihtarı göndermiş olduk. Kanallarına darbeyi vurmuş olduk. Ya bazı salaklar gerçekten benden nefret ettiğinizi anlayabiliyorum. Olabilir. Benden nefret etme hakkınızdır. Ama yani benden nefret etmek adına kendinizi kaybedip de köylü köylü yorumlar yapmayın. İşte şeyde yazanlar var. Zorla mı yaptırmışlar röportajı falan? Hayır arkadaşlar. Bu benim kendi kanalımda yayınladığım bir içerik. Röportajı yapan kişi benim. Bu içeriğin Kemal Kılıçdaroğlu bir davetlisiydi.